Bir ülkenin diyor yerleşiklerinin işte diğer ülkelerle belli bir dönemde, şimdi onların anlamını açıklayacağız, gerçekleştirdikleri iktisadi ilişkilerin kaydedildiği ama parasal değer olarak kaydedildiği tablo, çizelge. Bunun adı nedir diyor işte. Buna biz ödemeler bilançosu ya da ödemeler dengesi diyoruz. Şimdi ödemeler bilançosu denen bir sistem, bir kayıttır. Ülkeye giren, çıkan dövizlerin hangi kaynaktan geldiğini, hangi işlemden kaynaklandığını, çıkan dövizin hangi işlemden kaynaklandığının gösterildiği. Bu şöyle bir tanım getirilir ödemeler bilançosuna. Bir ülkenin belli bir dönemde, bu çok önemli bir vurgudur. Çünkü bu ödemeler bilançosu dediğimiz şey dönemlik tutulur. Yani ödeme bilançosu şu değildir arkadaşlar. Bir ülkenin tarihi boyunca ne kadar döviz girmişse hepsi oraya yazıyor. Hayır, öyle bir şey yok. Stok değişken değil. Akım değişken. Bir dönem kaydedilir. Yıllık tutulur. Bu yıl ne kadar örneğin ihracattan döviz girmiş onu görürsünüz. Ülkenin tarihi boyunca toplam birikmiş ne kadar ihracattan döviz girmiş bilançoda yazmaz. O seneki ihracat yoluyla giren döviz, o seneki ithalat yoluyla çıkan döviz, bunlar kaydedilir. Yani bir akım değişken dediğimiz değişkendir. Stok değişken değildir. Ve ülkenin yerleşikleri, ülkedeki yaşayan kişiler, ülkenin firmaları, ülkenin devleti de yerleşiktir. Bu yerleşiklerle diğer ülkelerin yerleşikleri, diğer ülkelerin kişileri, firmaları, devleti arasında döviz girişi ve döviz çıkışı sağlayan işlemlerin kaydedildiği bir çizelge. Yerleşikliğin bir istisnası var. Bu elçilikler. Bizim ülke topraklarımızda olmasına rağmen ülkemizin dışında değil. Ama elçilikler bizim yerleşimiz sayılmaz. Örneğin Amerikan elçiliğine elektrik satıyoruz, su satıyoruz, ekmek satıyoruz, domates satıyoruz. Biz Amerika'ya mal ihraç etmiş oluyoruz. Çünkü bunun parası Amerika'dan döviz şeklinde geliyor, ödeniyor. Bizim için döviz kazandırıcı bir işlem. Yani ihracatta ille de ülkenin sınırları dışına malın gönderilmesi gerekmiyor. Elçiliğe mal satmak da ihracat olmuş oluyor. Niye? Bizim için döviz kazandırıcı bir işlem. Bu bir istisnadır. Onun dışında mesela ihracat yapmak malı ülkenin dışına göndermek demektir. İşte o yüzden ülkenin yerleşikleriyle diğer ülkelerin yerleşikleri arasında belli bir dönemde, dediğim gibi ülkenin tarihi boyunca değil, o yıl gerçekleşen akım değişken dediğimiz bir dönem gerçekleştirdiği işte bu iktisadi ilişkiler.
Mal alıp satma gibi. Sermaye çıkışı, sermaye girişi. Mesela ülkemizden bir girişimci, bir yatırımcı gidiyor başka ülkede fabrika kuruyor. Bak döviz çıkmış oluyor, sermaye çıkıyor. Yurt dışından tahvil alıyoruz. Yurt dışından hisse senedi alıyoruz. Yine sermaye çıkıyor. Aynı şekilde girebiliyor da. Yabancı geliyor ülkemizde bir işletme kuruyor. Ya da kurulu bir işletmeyi satın alıyor. Ya da bizden tahvil alıyor, hisse senedi alıyor. Bak döviz girmiş, yani sermaye girmiş oluyor. Bu şekilde döviz girişi yaratan, döviz çıkışı yaratan iktisadi işlemlerin kaydedildiği bir çizelge. Ödeme bilançosu dediğimiz şey bu. Bir örnek gösterelim nasıl bir şeydir diye ödemeler bilançosu. Ya da ödemeler dengesi de denir. Ben şöyle yazayım. Ödemeler bilançosu ya da dengesi, hiç fark etmez. Aynı anlamda kullanılır. Şimdi bu nasıl bir şey dersek, ödemeler dengesi, ödemeler bilançosu bir kayıt bu. Dediğim gibi belli bir dönemde, yani akım değişken deniyor. O dönemde yıllık tutuluyor. Ay ayda tutulur. O ay giren çıkan döviz gibi. Ve sistematik bir kayıttır. Ana hesap grupları vardır. Onun alt hesapları vardır. Birinci ana hesap grubu cari işlemler hesabıdır. Cari işlemler hesabı. Mesela bir ülkenin cari açığı deyince bu anlaşılır. Cari işlemlerde giren dövize göre çıkan döviz fazla. Cari açık denir. Bunun içinde neler var dersek, A diyeyim, mal ihracat ve ithalatı var. Nedir? Buna dış ticaret deriz. Dış ticaret. Yani dış ticaret açığı farklı bir şey. Dış ticaret açığı ihracat ve ithalat arasındaki fark. Bak cari açık farklı bir şey çünkü başka şeyleri de kapsıyor. Dış ticaret dengesi. Ülkenin dış ticaret dengesinde açık var denince ihracat ve ithalat arasındaki ilişki. İhracat ithalattan fazla, dış ticarette fazla. İthalat fazla, dış ticarette açık var denir. Ama cari işlem kapsamında tek döviz giriş çıkış sağlayan bu değil. İkincisi hizmet ticareti de vardır. Hizmet ticareti. Ha nelerdir hizmet ticaretinde? En başta akla gelen turizm. Turizm yoluyla ülkemize döviz geliyor. Ya da biz yurt dışına örneğin turist gidiyor bizden. Döviz çıkışı oluyor. Taşımacılık hizmetleri olur.
İletişim hizmetleri olur. Eğitim hizmetleri. Yabancı gelir senin ülkende eğitim görür, para öder. Bizden bir öğrenci yurt dışına gider, eğitim görür, para öder. Hizmetler, yurt dışında mesela işçilerimiz gider çalışır, işçi dövizi getirir. Burada tabii bizim işçilerimiz, yerleşimiz olması lazım. Mesela Almancılar dediğimiz işçiler, onlar Almanya'ya yerleşmiş, Belçika'ya, Hollanda'ya yerleşmiş. Onlar bizim yerleşik faktörümüz değil. Bizim işçimiz yurt içinde yaşayan, burada muhtarda kaydı olan, ev barkı burada olan, ailesi burada yaşayan ama çalışmak için yurt dışına gitmiş. Mesela Rusya'ya bir inşaat firmasına çalışmaya gitmiş. Bu işçimiz kazanıp döviz getiriyor. O da buraya yazılır. İşçi dövizi. Yani hizmet satışları. Yurt dışında hizmet geliri elde ediyoruz. Yurt dışına nakliye firmalarımız örneğin yurt dışında taşımacılık yapıyor. Türkiye'nin çok önemli navlun denir nakliye geliri. Karayolu taşımacılığından tır filoları vardır. Avrupa'da nakliye yaparlar. Buradan gelir elde ederler. Bu para Türkiye'ye gelir. Burada yani hizmetler. Üçüncüsü gelir hesabı vardır. Bu da mesela yurt dışında bizim bir girişimcimiz gitmiş, yurt dışında fabrika kurmuş, oradan kar geliri elde ediyor. Türkiye döviz geliyor. Ya da yurt dışından faiz geliri elde etmişiz. Yurt dışından tahvil almışız. Oradan bir faiz geliri elde etmişiz. Böyle yurt dışında yapılan yatırımlardan elde edilen gelirler. Ana parası değil, geliri. Mesela yurt dışına 1 milyon dolar götürdünüz, yurt dışına bir yatırım yaptınız. O götürdüğünüz 1 milyon dolar sermaye çıkışı oldu. O sermaye hesabında yazılır. Birazdan yazacağız. Ama götürdüğünüz 1 milyon dolarla yatırım yaptınız. 100 bin dolar oradan bir kar elde ettiniz. Karı Türkiye'ye getirince buradan giriş yapılır. Yatırımdan gelir elde edildi diye döviz girişi sağlamış olur. Bir de dördüncüsü de diyelim. Karşılıksız transferler olabiliyor. Karşılıksız transferler. Böyle hibe bağış gibi. Yani ticari karşılığı yok. Mal almadık ya da mal satmadık. Yurt dışından Türkiye'ye bir yardım geldi. Deprem oluyor mesela, bir ülke diğerine para gönderiyor. Döviz giriyor. Buraya yazacağız. Bir şahıs olabilir bu. Bir Almancı Türkiye'de yaşayan yeğenine 1000 avro para göndermiş. Türkiye'ye döviz girmiş. Bir şey satmamışız. Bağış yapmış. Bunun gibi ticari bir amacı olmayan karşılıksız hibeler, bağışlar, yardımlar hep buraya yazılır. Yani 4 tane bak alt hesabı var. İşte Bu hesaplardan kaynaklı giren döviz ve çıkan dövize bakıyoruz o dönemde, diyelim o yıl. Eğer giren döviz daha fazlaysa çıkan dövize göre cari işlemde fazlalık var diyoruz. Çıkan daha fazlası da açık var diyoruz. Türkiye'nin cari açığı var. Dış ticaret açığı farklı. O sadece ihracat ve ithalat arasındaki farkı ifade eder. Mesela dış ticaret açığımız bizim daha yüksektir. Diyelim 50 milyar dolardır dış ticaret açığımız. Ama cari açığımız daha az çünkü hizmet ticaretinde de artı veriyoruz. Hizmet satışından elde ettiğimiz gelir daha fazla. Diyelim dış ticarette eksi 50 ise hizmette diyelim artı 20'deysek ikisinden bakıyorsun eksi 30 oluyor. Ki bunda da artı olabiliyor. Yani bunların hepsine bakmak gerekiyor. Dış ticarette ne kadar artı mıyız, eksi miyiz? Hizmette ne kadar? Gelir hesabında giren mi çok, çıkan mı çok? Karşılıksız transferde. Dördünün toplamına bakıyoruz. Dördünün toplamı cari işlem dengesini gösteriyor. İşte cari açık ya da cari fazla. İkinci ana hesap grubumuz sermaye hesabıdır. Sermaye hesabı. Burada sermaye giriş çıkışlarının ana parası. Sermayeden elde edilen gelir değil. Örneğin yabancı birisi Türkiye'ye 1 milyon dolar getirdi ve bir yatırım yaptı. Fabrika kurdu diyelim. 1 milyon dolar girdi. Buraya giriş yazılır. Ama her sene kar ediyor bu yatırımından. Diyelim 100 bin dolar kar ediyor. Ülkesine götürüyor. Götürdüğü döviz şu gelir hesabından çıkış gösterilir. Yatırımından gelir elde etmiş, onu götürüyor diye. Ana parayı götürürse geri sermaye hesabından çıkartılır. Yani ana para girişleri, ana para çıkışları buraya yazılır. Bu da kendi içinde uzun ve kısa diye ayrılır. Uzun süreli sermaye, uzun süreli sermaye. Yani ülkeye girince uzun süre kalıyor. Mesela adam fabrika kuruyor, geliyor ülkenizde. Uzun yıllar bu fabrikayı işleterek gelir elde ediyor. Mesela Japonlar gelmiş, Toyota'yı kurmuş. Gelirken, fabrika kurarken para getirmişler. Şu uzun süreli sermaye hesabından girmiş o para. Bakın yıllardır Türkiye'de bu fabrikayı işletiyorlar. Tabii kar ediyor. Karını götürürken gelir hesabından o döviz çıkıyor. Fabrikayı satıp sermayeye geri götürürse sermaye hesabından çıkış gösterilir. Uzun süreli sermayenin kendi içinde alt hesaplar olarak doğrudan yabancı sermaye yatırımları vardır. Doğrudan Yabancı sermaye yatırımları. Nedir? Örneğin yabancılar geliyor, ülkemizde üretime dönük bir işletme kuruyor ya da kurulu bir işletmeyi satın alıyor. Banka alıyor, sigorta şirketi, fabrika alıyor. Üretime dönük. Yani spekülatif sermaye değil. Geliyor yabancı Türkiye'den örneğin hisse senedi alabilir, tahvil alabilir. 2 gün sonra satar geri gidebilir. O sıcak para dediğimiz spekülatif sermaye o kısa süreli. Bu uzun süreli. Yatırım yapıyor bu ülkede bir şey üretip satıyor, hizmet, mal buradan kar elde etme amacıyla geliyor. Uzun yıllar bu ülkede kalıyor. Bu doğrudan yabancı sermaye yatırımları diyoruz. İkincisi menkul kıymet alımı. Burada uzun süreli olan örneğin yabancılara yurt dışında tahvil, hisse senedi satışı. Bak yurt dışında. Örneğin biz tahvili götürüyoruz, yurt dışında satıyoruz. Eurobond denir, euro tahviller. Dövizle satıyoruz, yabancı parayla. Yurt dışında satılan ayrı. TL ile satılan tahviller var. Ha, yabancı portföy yatırımı. Kağıda yatırımdır bu. Yabancılar bizim kağıtlarımızı, yurt dışında sattığımız kağıtlarımızı diyelim alıyorlar. Doğrudan yatırımda dediğim gibi yabancı geliyor ülkemize işletme kuruyor. Üçüncüsü yine uzun vadeli sermaye giriş ve çıkışında uzun süreli ya da uzun vadeli krediler. Bu resmi de olabilir, özel de. Mesela devletimiz yurt dışından 10 yıl vadeli kredi almış. Türkiye'ye bak uzun vadeli döviz girmiştir. Yurt dışından mesela bankalarımız uluslararası bankalardan sendikasyon kredisi dediğimiz birden çok uluslararası banka ortak koşulda birlikte krediyi sağlıyorlar bir bankamıza. Bunlara sendikasyon kredisi diyoruz. Uzun vadeli kredi girmiş, yani döviz girmiş oluyor. Mesela bir firma diyelim Türkiye'de nedir? Boğaz Köprüsü'nü yapıyormuş. 5-6 milyar dolar maliyetli. Hiçbir inşaat firmasının elinde 5-6 milyar dolar hazırda para olmaz. Ama bu köprünün yapılması için bu masraf yapılacak. Yurt dışından kredi kullanıyor. Alıyor bu parayı, köprüyü yapıyor, gerçekleştiriyor. Yap işlet devret modeliyle yapılıyor zaten. 15-20 sene bu köprüyü işletiyor. Geçen araçlardan parayı tahsil ediyor ve buradan borcunu taksit taksit yurt dışına ödüyor. O yüzden yurt dışından uzun süreli böyle krediler kullanılıyor. Bakın Türkiye'nin Toplam dış borcu 400 milyar dolar civarındadır. Bu Türkiye'nin toplam dış borcu. Devletin değil. Devletin olan 130-140 arası bir şey. Geri kalan özel sektörün yurt dışından krediler kullanmışlar. Bankalarımız, firmalarımız, o da bir dış borç. Ülkemizin dış borcu. Merkezi hükümetin değil ama ülkemizin. Hükümetin olan 130 küsür, 400'ün, geri kalan da özel sektörün dış borcu. O zaman uzun süreli krediler burada. Sonra ikinci grubu sermaye hesabının kısa süreli sermaye, kısa süreli sermaye. İşte bu kısa süreli sermaye içinde kısa süre gelip giden, örneğin bugün yabancı geldi, döviz getirdi ülkemize, hisse senedi aldı, tahvil aldı, spekülatör yükseldiğini gördü. Aynı gün hemen satıp geri gidebilir. Spekülatör bir varlığı ucuzken alıp yükseldiği süreçte satıp kazanç elde eden kişi demektir. Bu spekülatif sermaye girişi. Hisse senedi alabiliyorlar. Ülkemizin içinde satılan tahvil, bono, menkul kıymet alıyorlar. Değeri yükselince satıyor ve ülkeden çıkarken geri sermaye çıkmış oluyor. İşte sıcak para deniyor buna. Spekülatif sermaye giriş çıkışları. Bak şundan farklı. Yabancıya biz götürüp yurt dışında satınca tahvili, hisse senedini, o parayı ülkemize getirince yabancı geri bize iade edemez. Al bu menkul kıymeti de ver benim paramı diyemez. Yurt dışında başka birine satabilir. Ama kendisi gelip yabancı ülkemizden aldığında istediği anda geri satıp gidebilir. Yabancıların bu şekilde o sıcak para dediğimiz spekülatif sermaye girişlerine biz 89 yılında itibaren 32 sayılı karar vardır Türk parasının kıymetini koruma kanunu hakkında. O kararla yabancıların da gelip Türkiye içinde satılan, TL ile satılan bu menkul kıymetleri almalarına izin verdik. Daha önce mümkün değildi. Sadece Türkiye'deki yerleşik kişiler Türkiye içinde satılan hisse senedi, tahvil, bonoyu alabilirlerdi. Yabancılara 89'da bu imkanı sağladık. Kısa sürede birisi o. Spekülatif sermaye giriş çıkışları. Banka mevduatı olabilir. Yabancı biri gelir Türkiye'de bankaya döviz yatırır. Niye? Bizim diyelim bankamız daha yüksek faiz veriyormuş yurt dışına göre. Ya da tam tersi. Bizdeki bir vatandaşımız yurt dışında bankalar daha yüksek faiz ödüyor diye İsviçre'ye parasını yatırabilir, Cayman Adalarına, Hollanda Antillerine, kıyı ötesi bankacılık dediğimiz offshore birimlere yatırabilir. Banka mevduatları da kısa vadeli. Bir yıldan uzun bankacılıkta mevduat olmaz. Bir ay, 3 ay, 6 ay, 9 ay, maksimum bir yıl.
Kısa süreli böyle giriş çıkış olur. Mevduata para yatırma. Dışarıda bir bankaya ya da bizdeki bankaya yatırma şeklinde. O da kısa süreli sermayedir. Ve dedik sıcak para bunun bir kısmı. Mevduat yoluyla giren çıkan sermaye. Bir de kısa süreli kredi olabilir. Burada uzun süreli krediler vardı. 3 ay vadeli yurt dışından bir bankadan kredi almış olabilir bir iş adamımız. 6 ay vadeli almış olabilir. Devletimiz bile alıyor. Kısa vadeli yurt dışından kredi kullanabiliyor. Kısa süreli kredilerde kısa süreli sermaye grubunda. Yani o da 3 parça. Sıcak para dediğimiz spekülatif sermaye giriş çıkışları, mevduat yoluyla döviz giriş çıkışları, bir de kısa süreli krediler. İşte bu ikisinin sonucu bilançonuzun durumunu gösteriyor. Örneğin bak, bizim dış ticaretimizde varsayıyorum eksi 50 diyorum. Bu benim dış ticaret açığımmış. Ama hizmette de artı diyelim 30'muş. Hizmet yoluyla giren döviz daha fazla. Yurt dışına daha çok hizmet satıyoruz. Mesela turizm hizmeti satıyoruz gibi, iletişim hizmeti gibi. Ama hizmet de alıyoruz. Alışımız azmış, artıdayız. Gelir hesabında da bizim yatırımcılarımız yurt dışında yatırım yapmış. Oradan kar geliri elde ediyor, faiz geliri. Yabancı da bizde yatırım yapmış. O da ülkemizden götürüyor. Hadi burada da diyelim artı bir 10 olsun. Karşılıksız transferde 0 olduğunu varsayalım. Yani giren çıkan birbirine eşitmiş. Bakınca cari işlem hesabımızda biz eksi 10'dayızdır. Artı 40 ediyor burası. Orası eksi 50. Bu ülkenin cari açığı eksi 10 milyar dolar diyelim. Sermaye hesabında işte uzun süreli var, kısa süreli dedik. Yine döviz giriyor, döviz çıkıyor. Sermaye hesabında da varsayalım eksi 5 diyelim. Ülkemize giren sermayeye göre çıkan sermaye daha fazlaymış. İkisinin toplamı eksi 15. Ha, bu artı 5 olsaydı şöyle, o zaman bilançomuz 5 birim açık veriyor. Cari açımız eksi 10 ama sermaye hesabında da artı 5'teymişiz. Giren döviz daha fazla. O zaman bilanço, yani ödemeler bilançosu açığı dediğimiz şey 5'tir. Gördüğünüz gibi 3 tane önemli kavram çıkıyor. Bak, ödemeler dengesi ya da ödeme bilançosu açığı hem cari işlem hem sermaye hesabının sonucunu gösteriyor. Cari işlem açığı sadece şu kısmı, dış ticaret açığı sadece ihracat, ithalat. Yani üç önemli açık kavramı var. Cari açık ayrı bir şey, dış ticaret açığı ayrı bir şey, ödemeler bilançosu açığı ayrı bir şey. Bilanço deyince bu ikisine bakıyoruz.
Burada diğer hesaplar var. Onlar ama sonuç hesabı. Buradaki işlemlerin sonucuna göre bakılan. Şöyle bir çizgi çizeyim. Üçüncüyü yazayım. Üçüncüyü. Birinci cari işlem hesabıydı. İkinci sermaye hesabı. Bu da net hata noksan hesabı da denen net hata noksan hesabı da denen istatistik fark hesabı da denir. Net hata noksan ya da istatistik fark. Bu şuna benzer. Hani muhasebede kayıtlara göre bakarsınız. Kasada olması gereken bir para vardır. Ödeme makbuzlarına, gelir makbuzlarına. Sayarsınız kasadaki parayı, fazla çıkabilir, eksik çıkabilir. Bir hesap açılır. Kasa sayım fazlası ya da noksanı hesabı diye tutmuyor hesap. Bunun gibi hesaptır. Hesaplar tutmadığında buraya yazılır. Örneğin dördüncü hesap resmi rezervler hesabı. Resmi rezervler hesabı. Resmi rezerv dediğimiz kayıt dışı değil, resmi bilinen. Merkez Bankası'nın elinde örneğin ne kadar döviz var? Bankalarda ne kadar döviz var? Kayıtlı bilinen. En büyük kısmı döviz. İşte altın da olur resmi rezerv içerisinde. IMF rezervi olur. IMF üyesi ülkelerin IMF'de bir rezervi vardır. Yine SDR denir. IMF'nin bir çeki gibi düşünün, kaydi parası. O da bir döviz gibi. En büyük kısmı döviz. Bilançonun açık verdiği dönemde, yani ülkeye giren dövize göre kayıtlara bakılıyor. Çıkan döviz daha fazlaymış. 5 birim eksilmiş. O zaman bu ülkenin resmi rezervleri 5 birim azalmış denir. Ha, işaret olarak muhasebe anlamında burası eksi 5 ise buraya artı konur. Sonuç 0 versin diye şöyle artı 5 deriz. Bu artı 5 yani bilanço fazla veriyor değil. 5 birim açık veriyor anlamında bak. Şurası eksi 5 artı 5 sonuç 0 eder. Herhangi bir hata noksan şöyle yoktur. Resmi rezervleri, yani görünen bankalardaki döviz, döviz büfelerinin elindeki döviz, kayıtlı döviz 5 birim azalmıştır. Zaten bu bilgiler sistemden, bankacılık sisteminden ulaşıyor. Merkez Bankası tutuyor ödeme bilançosu kayıtlarını. Ne kadar ihracat yoluyla döviz girmiş, ne kadar ithalat yoluyla döviz çıkmış, resmi olan.
Gayri resmi bilemezsiniz. Örneğin İstanbul'da bavul ticareti vardır. Yabancı gelir, Laleli gibi tekstil merkezinden doldurur bavuluna 100 tane tişörtü, öder dövizi esnafa, çeker uçağa atlar gider. Ortada bir ihracat belgesi yok. Döviz girmiştir ama görünürde bir ihracat yok. Bu resmi ihracat işlemleri sonucu giren dövizi gösteriyor. Kayıt dışı döviz girişini göstermez. İşte bu bilgiler bankalardan geliyor. Dekont bilgileri. Bankalar üzerinden giren döviz ve çıkan döviz olarak. Bu işlemler hep bankacılık sistemi üzerinden. Sermaye giriyor, sermaye çıkıyor, yurt dışından para geliyor. Yurt dışından birisi çantaya para koymuş. Türkiye'ye yasal olmayan yoldan o dövizi sokmuş. O burada görülmez. İşte bu şu olabiliyor. Ülkeden o sene şu işlemlerden kaynaklı bakıyoruz. 5 birim dövizi eksilmiş olması lazım. Örneğin bankacılık sisteminin elinde 5 birim eksilmiş olması lazım. Resmi rezervlere bakıyoruz. Diyelim bankaların elinde ne kadar döviz var diye. 5 birim eksilmemiş de bakıyoruz 2 birim eksilmiş resmi rezervler. Oysa 5 birim eksilmiş olması lazım. Bu işlemlerden dolayı 5 birim daha fazla döviz çıkmış. Ama bankaların elinde eksilen döviz görüldüğü gibi burada 2 birim. 3 birim fazla döviz nerede? Nereden geldi bu bankalara? Vatandaş götürüp bankaya satmış olabiliyor. Kayıt dışı döviz girişleri oluyor. Götürüyorsun bir döviz büfesine 5000 dolar sattınız. İhracattan gelmedi o. Daha önceki yıllardan elinizde kalmış olabilir. Örneğin Suriye sınırından yasa dışı yoldan bir çanta dolusu döviz gelmiş olabilir. Milyonlarca göçmen geldi herhalde, yanında her gelen bir miktar dolar getirmiştir. Bu dolarlar da sisteme giriyor. Satılıyor. Döviz büfesine satıyor, bankaya satıyor. Ne oluyor? Resmi rezerv olarak bankaların elinde eksilmiş olması gerekirken şu hesaba göre yeterince eksilmemiş, fazla bir giriş var. O zaman işte net hata noksan hesabına o 3'ü yazıyoruz. Kayıt dışı girdi bu döviz. Ve şu an Türkiye'de bir yılda Merkez Bankası tutuyor dedik bu hesabı. 12, 13, bazı yıllar 14 milyar dolara varan kayıt dışı döviz girişi görünüyor. İhracattan gelmemiş. Sermaye yoluyla gelmemiş. Peki ne geziyor bu kadar döviz? Bankaların elinde. Kim sattı bunları? Bankalara. Vatandaş yastık altındakini götürüp bankaya yatırmış olabilir. Mevduata ya da satmış olabilir. Yasa dışı yoldan gelmiş, kayıt dışı bankacılık sistemine girmiş, mevduata yatmış ya da bankaya döviz büfesine satılmış olabilir. Kayıt dışı döviz girişleri de işte burada görülür.
Ödeme bilançosunun genel mantığı, sistematiği budur. Ve buradan kayıtlardan, işlemlerden soru gelebilir. Bunlara dikkat edelim. Sınavların en çok tercih edilen bir konusudur.